Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu kaynak mühendisliği ve eğitim sürecinden bahsetmek istiyorum. Kaynak mühendisliğinin asıl amacı baktığınızda bir kaynaklı yapının eğer bir sorunla karşılaşırsa o sorunu dair nasıl yönetebileceğini, malzemeye göre nasıl hareket edeceğini, nasıl kaynaklanabileceğine dair yönlendiren kişidir aslında baktığında. Eğitim sürecinden bahsetmek istiyorum birazcık burada ağırlıklı olarak bu videoda. Mesela kaynak mühendisliğinin ana merkezi yani Münih Üniversitesi'nden alınıyor, Alman Üniversitesi'nden alınıyor. Her eğitim olan ülkedeki kişilerin, mesela Türkiye için ODTÜ aracı kurum oluyor. Her ülkedeki farklı bir şey oluyor. Dünyaca tanınmış olması oldukça büyük bir avantaj sağlayacaktır sizler için. Eğitim programından bahsetmek istiyorum. Başlangıç olarak 3. haftada ODTÜ'den alırsanız eğer şöyle bir program izleniyor. 3. haftada bir tane ara sınav yapılıyor. Hani kendinizi görmeniz adınıza. Bu ara sınavda 1 ve 2 ve 3'ten sınavlara giriyorsunuz. Ne olduklarını zaten birazdan anlatacağım bunların. Bunu ara sınava girdikten sonra bu ara sınav herhangi bir notunuza etki sağlamayacak. Hani geçme kalma durumunuzda. Geçme kalma durumu şöyle oluyor. Eğer 75 üstü alırsanız ve 75 üstü alırsanız sözlüğe girmeden direktmen geçiyorsunuz. Hani o üniteden. Eğer 40 ile 60 arasında alırsanız sözlüğe giriyorsunuz. 40 altı alırsanız da sözlüğe giremiyorsunuz ve o dersten kalmış oluyorsunuz ve bir sonraki döneme sarkmış oluyor. Ve bir sonraki dönemde de tekrar o dersi isterseniz devamsızlığınız olmuyor artık. Devamsızlık bu arada 6 gün. Onu da belirtmek istedim lafı gelmişken. Daha sonra diğer döneme sarkıyor. 3 hakkınız var. İlk girdiğiniz zaman birinci hakkınız konusu. Yani 2 tekrar hakkınız da oluyor. Daha sonra birinci chapter'da kaynak yöntemlerini gösteriyorlar. Hani kaynak yöntemidir, nedir, çeşitleri, tipleri nedir onu gösteriliyor. İkinci ünitede malzeme bilgisi nasıl kaynaklanır, kaynaklanabilir, kaynaklandığı zaman ne gibi sorunlar çıkar dair bunun üzerine yoğunlaşıyor. Üçüncü chapter ise konstrüksiyon yapımı hakkında. Hani bir kaynak dikişiniz var. Bu kaynak dikişiniz belirli stresler altında, belirli gerilmeler altında yapınız taşır mı? Üçüncü chapter'da ise, dördüncü chapter'da ise Bu süreçte hani nasıl, hani ne yaparsanız parçanız daha az çarpılır. Hani kaynakçı sınav yapacaksınız mesela, nasıl doldurulur? Hani bu belge nasıl yapılır? Tarzı, hani kaynak sınavı nasıl yapılır? PQR nasıl hazırlanır gibi yapılar öğretiliyor. Daha sonra 3. chapter'dan ilk 3'ten sınav ara sınava girdik. Oraya bir lafımız bölündü. İlk ara sınavlara giriyorsunuz. Yani aynı günü zaten açıklanır o. Zaten test zaten direkt açıklanıyor. Daha sonra hani eğer 60'ın da altında alıyorsanız tekrar bir arası şey giriyorsunuz. Hani deneme kendiniz adınıza. Hani zaten bunun bir geçerliliği yok. Sadece kendinizi geliştirin anlamında. Daha sonra zaten bu derslerin içerikleri hakkında videolar çekeceğim. Bu zaten ilk videosu olarak çekiyorum. Yani tanıtım anlamı amaçlı. Daha sonra ara sınavlara gittiğiniz zaman zaten 4. ve 5. haftalar genellikle hani eğer stabil devam ederlerse böyle olacaktır büyük ihtimalle. Daha sonra bir kaynak yapma süreci. Genellikle L-arc, TIG, MAG yapılıyor. MAG, MIG yapılmıyor. Zaten anlatacağım zaten detaylı bunların zaten özel olarak. Gibi. Oksijyen sistemle kaynak yapılıyor bu arada. Bunlar yapıldıktan sonra zaten bir haftalık eğitim süreciniz bitmiş oluyor. Her iki gruba ayrılıyor. Her iki hafta boyunca bir hafta zaten evde hani dinlenme molası veriyor. Diğer hafta kaynak yapıyor. O arada zaten ara sınavlarınızın tekrarına giriyorsunuz eğer sıkıntılı ise. Ve ana sınav diyelim ki birinci sınava girdiniz. Diyelim ki hani test ve yazılısı oluyor. Testte hani biraz çok detay sorabiliyorlar ama şeyde yazılı kısmında o kadar çok detaylı sormuyorlar. Zaten 4 soru veriliyor. Üçünü seçiyorsunuz o sorulardan. En testte şunu söylemek istiyorum test konusunda. Testte mesela diyelim ki birden fazla şık doğru olabiliyor. 4 tane seçeneğiniz var. Mesela nokta konulduysa ya biri doğrudur ya da hepsi doğru oluyor. Eğer mesela yanında iki tane varsa bu sorunun ikisi doğrusu vardır demek. 3 varsa 3 doğrusu vardır. Eğer 4 varsa 4 olmuyor zaten. Nokta konuluyor. Nokta varsa ya biri doğru ya tamamı doğru. Ama şöyle bir sıkıntı var. Diyelim ki hani iki tane doğru var. Örnek veriyorum. Bir tanesini işaretlediğinizde eminsiniz. İkincisini işaretle hani ikinci cevabı olduğunuz zaten gösteriyor zaten soru size. İkinci cevabını baktığınız zaman eğer emin değilseniz işaretlediğiniz zaman sıkıntı, eğer yanlışsa o doğrunuzu götürüyor. Soru içinde şeyinizi götürüyor. Doğrunuzu götürüyor.
Eğer diğer olsaydı zaten çoğu öğrenci zaten yapamayacaktı zaten bu durumu. Daha sonra tamam. Şimdi sözlülere gelelim. Şimdi sözlülerden bahsetmek istiyorum birazcık daha. Diyelim ki 60 aldınız. 60'ta sözlüğe giriyorsunuz bir derste. Yani birazcık çalışmayla hani zaten geçme notu 60, hani şey gözüyle bakıyor. Hani bu çocuk zaten 60'lık biliyor. Hani zaten geçme notu 60. Hani bırakmak için çok hani konuşamaması gerekiyor. Hani gerekiyor kafasına giriyor zaten hoca zaten 55. Zaten hocanın gözünde 55 ile giriyorsa, 55 ve üstüyle giriyorsa hani geçirelim şeyinde oluyorlar. Hani biraz daha edasında oluyorlar hani. Çok fazla bırakmaya istekli olmuyorlar. Yani bırakma isteklerinde zaten 40 alan öğrenci de olmuyor. Ama daha fazla sıkıştırıyorlar öğrenciyi. Mesela 74'le kalmış mesela. Çektiği soruyu çok fazla irdelemeden çok belli başlı şeyleri soruyorlar. Daha sonra geçiriyorlar. Hani sözlülerde hani çok fazla hani çok zorlu bir eğitim. Hani her gün saat 9'la akşam 5, hani belli bir şeyden sonra kafa yoruluyor ister istemez. Hani vücut yoruluyor. Hani belli bir hani en zor zaten kısmı dayanma kısmı zaten, hani sabah 9 akşam 5 haftanın 5 günü gidiyorsun. Hani kafa yoruluyor. Hani vücut yoruluyor. Hani ama devam etmek zorundasın. Devam et zaten o hani kırılma noktası zaten orada başlıyor zaten. Önemli olan zaten orası. Hani orada zaten başarılı yaptığınızda zaten büyük ihtimalle başarılı olacağınızı düşünüyorum. Videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.